Merhaba arkadaşlar, birlikte Dragon cıyt çekiyoruz gördüğünüz gibi. Yani bu yeni bir seri. Ben var ya çektiğim şarjı V S savaş. Aa, sıfır kalmış. Şu adama saldırmıştım. Dur bakayım, savaş diyorum. Allah Allah ya. Ne kadar güzel savaşacaktık şimdi. Bunlar çıktı. Ne sen? Yemek yetiştirelim. Yumurta al diyelim. Bakalım. Hmm, ana bu ne? Deniz ejderhası diyor. Aslında e, elmas varken şunları da mı alsam ki? Bak. Ana bak şu. Az. Çok yanlış. Of. Onu alacaktım. Heveslenmiştim ya. Kaç? on dokuz varmış. Ne alıyorum ben? Allah Allah. Ne? Go. Bu. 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 Tamam. Bu V S'ye gidiyoruz lan. Sen ne? <laughs> Ben bunu keserim deprem. Yani bakıyorum bom. Kritik mi? Kritik. Ve kazandık dostlar. Bu ne? Ateş yağmuru. Zayıf. Hihihi. Şuraya şuna bir deprem atalım. Deprem. Bakıyorum. O bit. O yeniyorum. Ne? Savaş sonuçları. Savaş sevindi mi? Umarım sevmişsindir. Bu savaşmaya devam etmek için savaş dünyasına gir ve veya sekiz sekiz seviye ulaş ve mağaza mağazadan stadyum satın al. Sağ teşekkür ederim. Biz oraya nereden girdik lan? Bir daha girmek istiyorum. Go. Hop hop hop. Tamam. Şimdi üç tane adam var. Bu kim? Yine Roix. Yine bunu da alacağız yani buna. Kritik. Aa, uy, iki bine. iki bin. O bu sefer farklı yaptı. Sa- saldırdı daha doğrusu. Evet, bunu da yendik. Ana. Bu ne lan? Ha gitti. Ha şu. Bunu bu işini bitirir. Lav topları. Yani zayıfı ki o yendik. Hadi dur. Savaş aa, yine bu aynı şey. Ödelim, çok seviniyorum ben. Kaç lira lan? beş bin. Benim. Ya. Bu nedir ya? Hiç hiç bunu görmedim. Bu bina reset. Yo ben yo ben ona basmadım. Şunu merak ettim.
Ne? İki çalıyı kaldır. Go. <laughs> Go diye. Ee, hani kaldırmıyorsun. Hı. Şimdi bir, bir tane mi var hakkımız? Yo, rastgele o iyiymiş bu. İki tane çalıyı yaptık. O güzel paralar da geliyor. Hmm, şunu besleyeyim lan. Yazık <laughs> böyle kaldı küçücük küçücük. Ay istemem. Hemen şu olsun da seni geliştireceğim. Kaç bin liraya? Seviye atla demiş. Dur be. Market nerede? Market mi mağaza? Ha market ya, mağaza işte. Oo, alabiliyorum. Hoho. Çok güzel. Bir tane daha var mı? Hayır, yanlış olmadı. Dekor. Hmm, şunu alalım, ejderha bayrağı. Böyle şükür olsun. Hihi. Güzel oldu değil mi? <clears throat> Oo ya. Ha, şundan alalım hadi. Satın. Sağ ol. Bundan yalnız. Aa, aa, onu aldık. Bunu da aldık. O on beş. Hemen şunu da yapalım bu. Ka- kaç dakika olmuş lan? Ha, yirmi üç saniye kaldı. on otuz altı. Evet arkadaşlar, yani bu fazla uzun. Bunlar ne? Deus'u ziyaret etme. Hadi lan şu adamı ziyaret etmek istiyorum. Git. Bakalım Deus nasıl bir yeri var. O bu kadar değil. Ne oldu? Ne, buna bas diyor. Buna bas diyor. Buna ha yardım ediyoruz. Bu yedinci G P kazanıyoruz. Allah Allah. Ben adamını gel ya geri diyor. Ya burada bir tane ok o adam istedi. Herhalde bu oyun eve dönüyor diye kaldık. Aha. Eve dönüyor diye kaldık. Kaldık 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 kaldık. Hemen şu parayı alayım. Ver. Ver bana şu parayı ha. Hop. Hop. Deus, seni bir daha ziyaret edebiliyor muyuz? Deus yok mu? Deus. Aa, bunu topladık mı? Sen neredesin? Aa, bu da olmuş. Ama ona ona bir farklı abiyat gerekiyor. Abat at at at. Üç seviye oldu.
Bunlar da artık şunlardan yapacaksın var ya. Bunlardan yapan. Şunları da bunlardan yapan işte. Savaş. Ee, sıralama. O Deus'a nereden gidiyoruz? Dur be. Menü. Sosyal mi? Ha Deus. Deus. Oh yeah. Aa, adamın adını çok merak ettim. Bakın uçuyoruz. <laughs> Oo. Bunlar ne be? Aa şuna çok. Bak. Şu galiba yeni gelmiş ya, onu hiç ben bilmiyordum. İşte bak şurası da stadyum. Bu kaç ne o? O bu adam hiç küçük değil. Bu kadar mıdır? Bakın değil ya. Hemen biz gezelim şöyle. Aa burası ben neydi bu zannetmiştim ya. Oo bu uçuyor. Bunları hiç bilmiyorum. Çünkü ben bunu oyun o oynuyor. Burası boş. O onlardan bizde de. Aa şu. <laughs> Ondan bende de var da şundan yoktu. O şu demir. Bu ne? Aa bakın bu kırmızı onu. O ne lan? Aha şu ana bak bu değil, bak şu çelik zırhlı adam var lan. Bunlar ne? O üf. Bomba bitmiş o. O da ha oralara gittik. Bir de şuralara. Ha bak buna. Evet, aa şuraya gezmedik. Tam bitirecekken. Bu kara billa nece ya? Kara doğru. Oo bakın hepsi uçuyor. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Şurada Deus çekerek bitireyim. Dur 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 neyse. Şuradan eve gideyim de öyle bitireyim ya. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi lan. Hı, alayım şu paraları. Bunları da alamıyoruz. Bir bölümün daha sona geldik. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.